Venezuela'nın ve belki de Güney Amerika'nın en düzenli şehri Puerto Ordaz. Alüminyum sanayisinin geliştirdiği bu şehri turistler iki sebeple ziyaret ediyor. Plajlar ve iki nehrin birleşme noktası. Carino ve Orinoco nehirlerinin birleştiği noktaya tekneyle ulaşıyorsunuz. Bu teknelerin kalktığı limanda ise enfes balıklar yiyebileceğiniz salaş restoranlar var. Birbirlerine karışan nehirlerin sularının biri kahverengi, diğeri ise siyah. Tam bu birleşme noktasına gelindiğinde Venezuelalılar bir şey yapıyorlar. Kalkıp birbirlerine sarılıyorlar. Bunun anlamı ise dostluklarının sonsuza kadar sürmesi. Carino ve Orinoco nehirlerinin birleştiği noktaya sizi götüren tekneler devamında şelalelere uğruyorlar. Burada iki tane güzel şelale var. Cachamay ve Llovizna. Hem Caracas hem de Canaima'dan küçük uçaklarla bir saatte ulaşabildiğiniz Puerto Ordaz birbirine karışan nehirleri ve şelaleleriyle gerçekten görünmesi gereken bir nokta. Bir şehrin sanayileşmiş olsa da parklarla ve doğal güzellikleri korunarak güzel bir halde bırakılabileceğinin de kanıtı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Devamı için kanalımıza bekliyoruz.